Abi, o pompanın yerini değiştiremez miyiz?
Pompanın yerini değiştiririz kardeşim. Nereye koyacağız?
Mesela şimdi orada ne oluyor biliyor musun abi?
Ha, ne oluyor?
Ben şu araya mesela ekstra bir şey koyduğumda örnek diyelim yedek bir su deposu koyuyorum değil mi?
Ha. Bunu pompayı buraya alsak olur mu buraya?
Ha ben de sana onu diyeceğim.
Bak ama bakalım bir dakika. Şunu taktık mı buraya?
Hortumdan da engellemesin de diğer taraftan.
Şimdi bak bu hortumu buraya soktuk kardeşim. Tamam mı?
Aha.
Böyle oraya gider o. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ay, heh.
Şu hortum yetişecek mi depoya?
O yetişir.
Yetişir mi?
O yetişir.
Tam bu yetişirse ben oraya...
Önemli olan diğeri. Diğeri kısa ya.
Tamam o diğeri bu, o çevireceğim o tarafa doğru bak.
Tam çevirdiğin zaman borudan herhangi bir sıkıntı teşkil etmeyecekse.
Böyle. Ha bak böyle duracak. Bak kardeşim. Bak böyle duracak.
Aynen. En azından ne olur biliyor musun abi? Bizim orayla işimiz kalmaz.
Hey böyle kalacak o zaman. Şöyle biz bunu bir önce sabitleyelim kardeş.
Olabilir, mantıklı. Göğüslerin gözüküyor ama.
Nelerin?
<laughs> Diziklerin.
Ha gözüksün ya.
<laughs>
Yiğidin malı meydandadır birader. Problem yok.
Aynen. Abi daha sonra da müsait olduğumuzda maddi olarak o şeyi değiştirelim.
Heh.
Genleşme tankını.
Aynen. Onun değişmesi gerek zaten birader. O değişmezse olmaz.
Aynen. Büyük ihtimalle dediğim gibi onun içindeki pas yapıyor onu. İçinden çıkanlar da bunlar arkadaşlar. Depoyu bağlayalım, suyu dolduralım, bir de deneyelim abi, bakalım nasıl olacak. Oruçlu oruçlu çalıştırıyoruz adamı ya.
Olsun ne olacak ya? Çalışmıyoruz mu biz?
Abi istiyorsan önce şey yapalım. Depoyu bir tık dolduralım.
Hadi oturalım. 50 lira şu an 65 liraya var, 80 liraya var.
Genleşme tankının su dolmasını bekleyeceğiz.
Rengine göre değişir. Mesela kum beji 12 lira.
Şöyle bir sıkıntı var. Bugün hafta sonu her yer kapalı. Yani herhangi bir şey sipariş edip veya servis falan çağırma lüksümüz yok. Bir şekilde elimizden geldiğince halletmeye çalışacağız ama yapamazsak da artık pazartesi gününe kalacak. Hidrafor pompası doldurmaya başladı.
Sesi değişti yalnız ha.
Sesi de değişti biraz. Zaten çok gürültülüydü. Bakalım.
Niagara Şelalesi gibi oldu.
Aynen abi. Şimdi iyi oldu. Kendine geldi çeşmeye. Ama bu yine tıkacak bunu abi. Genleşme tankını değiştirmemiz lazım.
Aynen kardeşim. O genleşme tankının içindeki pas oraya gidiyor. Oraya gidince tıkıyor.
Aha.
Haberiniz olsun arkadaşlar. Eğer böyle bir sorun yaşarsanız büyük bir ihtimalle genleşme tankından kaynaklandığını anlayabilirsiniz. Çünkü pas bir tek orası yapıyor.
Aha.
Pompa elemanları, bu elemanların hiçbirinde metal aksam yok. Ama genleşme tankı metal aksamlı olduğu için paslı oluyor. Arada bir onu da değiştirin, haberiniz olsun. İçinde çünkü su bekliyor sonuçta. Bir sıkıntı oluyor yani.
Şimdi su da burada boşa akmasın. Ben de aynı zamanda bezlerimi yıkayayım. Tecrübelerime dayanarak sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Biz şimdi bu depoyu boşaltıyoruz ya tekrar su gitsin diye.
Evet.
Çok da boşaltmamak lazım ki genleşme tankının içindeki pisliği çekmesin, doğru mu?
Aynen öyle kardeşim.
Bak bunların hepsi tecrübeyle oluyor abi demek ki.
Aynen kardeşim öyle. Şimdi şunu boşa çekeyim ben de.
Aha.
Motor şeyi durdursana. Motor durdursana.
Durduracağım abi onu da şimdi. Arkadaşlar şu gördüğünüz hortumun etrafından ince ince sızıyor.
Kuru çalışıyor lan.
Onu da şimdi tekrardan söküp etrafına güzel bir şekilde izole edeceğiz. Pompada sıkıntı yok herhalde değil mi abi?
Yok yok, pompadan kaçırma bak, pompa sabit duruyor.
Aynen. Hı.
Nereye kaçırdığını görüyor musun?
Aynen. Ne oldu oğlum? Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapacaksın? Abur cubur mu alacağız? Ulan aldık ya.
Abur cubur alacağız.
Gel lan içeri.
Abur cubur alacağız.
<laughs> Ocağıma incir ağacı dikti, hala abur cubur diyor ya.
Seaflo pompalarını aldığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bu basınç hortumlarının olduğu yerler plastik çıkıyor. Bunlar da çok kelepçeyle sıkıldığı zaman sağlam olmadıkları için bükülüyorlar. Büküldükleri zaman da bu sefer su kaçırıyorlar.
Onun için size tavsiyem bu parçaları, yani elemanları metal olanlardan seçmeniz. Seaflo'ya da yani buradan bu videoyu izlerlerse şayet bunları döküm yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Aynı şekilde cumartesi günleri de açık olmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Evet, cumartesi günlerinde açık olun.
Yoksa bu işler bize kalıyor.
Aynen.
<laughs> Biz uğraşıyoruz, kendi göbeğimizi kendimiz kesiyoruz.
Parça yap. Aynen, parça yapmaya çalışıyoruz yoksa. Hı. Tamam bak burada içinde düzgün bir şekilde duruyor.
Aynen. Ya diğer türlü ahşaba da zarar abi.
Aynen.
Yani bugün olmasa yarın şişme yapacak. Arkadaşlar pompanın içinden gene atıyor suyu.
Gördün mü neden terli? Terliyor mu hala da?
Aynen abi. Pompanın büyük ihtimalle
Ya o sürekli böyle terleyecek mi?
tamire gitmesi lazım ama bakalım nasıl yapacağız. Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Dün yapmış olduğumuz çoğu şey boşa gitti. Sıvı contası pek bir işe yaramadı. Tamam, çeşmeyi düzelttik ama hidrafor pompasından su yine akmaya devam ediyordu. Dün eve götürdüm parçayı. Evde Dyson'la hatta iki defa yapıştırdım. Bayağı bir sağlam oldu ama henüz daha takıp denemedim. Emre abiyi bekliyorum. Onunla birlikte takacağız. Tekrardan bir denemesini yapacağız. Yine bu şekilde olmazsa artık gıda çarşısına falan gidip bu içindeki keçeyi değiştirmeyi düşünüyoruz. Yine de olmazsa artık başka bir pompa alacağız. Bakalım. Deneyelim, görelim. Hazır mı makine?
Hazır. Bas bakalım hadi.
Olmuş mu abi şimdi?
Şimdi tamam birader. Tamam, sızmıyor. Senin şimdi yapacağın ne biliyor musun?
Ne abi?
Gene açacaksın çeşmeyi.
Boşaltacağız.
Boşaltacaksın ki ben boruları rahat yerleştireyim yerlere. Çünkü şu anda basınç var ya borularda.
Aynen.
O yüzden sıkıntı oluyor.
Tamam abi. Arkadaşlar abi kaputu yeni boyatmış. Parçayı söküp tekrardan takmışlar ama herhalde yerine oturtturamamışlar. O yüzden kaput kapanmıyor. Biz de uğraşıyoruz.
Bak şimdi kapandı. Sabah işten geldim.
Uğraşıyordun sen. Aha.
Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederiz abi.
Ben otelde çalışıyorum.
Ayarı bozulmuş yani.
İşten geldim. Bayağı uğraştım yani. Kapatamadım.
Sen de yapmadığın şey yok abi.
<laughs> Ayarı bozulmuş.
Hayır bir de akü makü götürürler biliyor musun?
Ha yok ellemezler yani gene.
Belli de olmaz abi ya.
Allah'ım muhafaza, evet, belli de olmaz sonra gece.
Motora bir sökerler götürürler ya.
<laughs> Yaparlar Allah Allah.
Sağ ol valla, sağ ol. Teşekkürler.
Rica ederim. Yok.
Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederiz abi.
Oldu, rica ederim.
İyi günler. Adam sabahın 5'inden beri uğraşıyor ya.
Tamam abi.
Ondan dedim sana bir bakıver diye. Aman. Bay bay. Bakkala mı gidiyorsun? İyi git bakalım Spa. Hiç gitmiyorsun ya zaten. Arkadaşlar o kadar Dyson sıktık. Dyson da bir işe yaramadı. Açık konuşmak gerekirse hayal kırıklığına uğradım. Dyson'dan böyle performans beklemiyordum. Hatta hidrofor pompasını tamire vermeden önce o Dyson'u oradan nasıl temizlerim diye düşünüyordum ama tek elimle bile çıkarabildim. Biliyorsunuz önce sıvı contasını denemiştik. Arkasından Dyson'u denemiştik. Ama olmadı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Demek ki biz bunu yapamayacağız. Şimdi gıda çarşısına gideceğim. Eğer tamir ettirebilirsek 700-800 lira gibi para cebimizde kalmış olacak. Oradan da Hüseyin'in yanına geçeceğim. Genleşme tankını yerinden çıkartamadık. Genleşme tankının borusu ahşapların altında kaldığından dolayı oraya herhangi bir anahtar girmiyor. Hadi gidelim, önce pompamızı tamir ettirmeye çalışalım. Oradan da genleşme tankımızı çıkaralım.
Still I'd rather act than articulate. I've got cracks on my back and my shoulder and my wing. You see, I'm an angel, but I do bad things. And when you want me.
Bunu bir alacağız. Ondan sonra ikinci aşama onu çıkartmak.
Sonra o vida çıkar mı oradan?
Çıkar.
İyi, çıkarsa çıkar o zaman.
İlk önce bir tankı çıkartalım da.
Patlamayalım.
Yok ya abi, patlamayız.
Ben uzaklaşıyorum, şuradan çekiyorum o zaman.
Peki sen emin misin onun içinde silikon var? Gördün mü yani?
Ha?
Gördün mü silikon olduğunu?
Silikon oldu mu? Varsayım yapıyorum. Neyle yapacaklar başka?
Geldi mi?
Yani silikon var.
Kafaya dikkat et. <laughs> Füze atsaydın birader. <laughs> Ulan ne çok uğraştırdın bizi be. Bundan güzel mangal olur ama değil mi birader? Saç yaparız. Olmaz mı?
Ama olmuş ya.
Değil mi?
Yanlışlıkla depo diye yaratmışlar.
<laughs> Tam mangal olacakken genleşmeden olmuş.
All of the time we spent together, time we better. All of the time we spent.
Şimdi arkadaşlar hidrofor pompamızı tamire yollamıştık. Cihazımızı teslim aldık. Tamir olmuş. İnşallah olmuştur. Başımıza herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Ben buradan çekim yapayım da kameram ıslanmasın abi. Yağmur yağıyor.
Elektrik nerede lan?
Vallahi benim hiç umudum yok abi ama yapacak bir şey yok.
Göreceğiz şimdi umudum var mı?
Ne oldu şimdi, akmıyor mu bu? Aç çeşmeyi be abi. Vallahi arkadaşlar şimdilik sıkıntı yok gibi duruyor ama inşallah problem yaşamayız. Dur abi ilk başta bir atsın pisini. Bir haftadan beri uğraşıyoruz. Arkadaşlar genleşme tankını buraya aldık. Hidrofor pompamız da gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şu anda herhangi bir sıkıntı problem yok.
Su deposuyla hidrafor pompasının yerini değiştirdikten sonra bagajda bizim için ekstra bir alan oluştu. Bu da gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bizim problemimiz bir, hidrafor pompası su kaçırıyordu. 2, lavabonun musluğu da bu şekilde az ve paslı olarak akıyordu. Bunun sebebi de alttaki vananın paslı olmasıydı. Çeşmemiz bu şekilde düzeldi. Artık güzel bir şekilde akıyor. Normalde bu ürünlerin garantisi var ama hafta sonu olduğu için biz herhangi bir muhatap bulamadık. Kendi başımıza yapmaya çalışmıştık. Olmadı. Bir yer buldum ama ürünün İstanbul'a gideceğini söylediler. Bu da nereden baksanız bizim için 10-15 günlük bir zaman kaybı olacaktı. Hatta ürünü birkaç tane firmaya gösterdiğimde ilk defa böyle bir ürün gördüklerini ve yapamayacaklarını söylediler. Ben de en sonunda gıda çarşısında bir yer buldum. Abi normalde tamir yapmadıklarını ama sırf işimiz görülsün diye uğraşacağını söyledi. Açık konuşmak gerekirse hiç umudum yoktu ama pompa olmuş. Gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şu anda denemeler devam ediyor. 2-3 günden beri kullanıyorum. Eğer olur da herhangi bir sıkıntı çıkartırsa bunları tekrar sizinle paylaşırım. İnşallah olmaz ama eğer sizin de başınıza böyle bir olay gelirse Instagram hesabımdan bana ulaşırsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bu arada fikir için Emre'yi aradığımda bana bir güzellik yapıp hidrafor pompasını sen hallet, genleşme tankını ben sana yollarım dedi. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.